Öğretmenlikle ilgili kalıp yargı deyince ilk aklıma gelenlerden bir tanesi mesleğin kutsallaştırılması. Bu ilk bakışta mesleği onurlandıran, hoş bir şey görünse de aslında bizim için mesleğimizin sınırlarını, çerçevesinin belirginliğini azaltan bir etken. Öğretmenlik profesyonel bir meslek. Sınırları, çerçevesi yasalarla, yönetmeliklerle belirlenmiş, eğitim bilimleri temeli olan, etik kuralları olan profesyonel bir meslek. Kutsallaştırma atıfı belki bizim taşıyamayacağımız kadar çok yük yüklenmemize neden olabiliyor bazen. Erken tükenmeye de sebep oluyor ve beklentiyi arttırabiliyor da. Ama yine de mesleğimin dönüştürücü gücüne, toplumu birleştirici gücüne tüm kalbimle inanıyorum. Kendi hayatımdan örnek verecek olursam, babam muhacir, yoksul bir çiftçinin oğlu, muhtemelen ilkokuldan sonra okumayacak, okuyamayacak. Fakat öğretmeni babama inanıyor, güveniyor, gidip gelip dedemi ikna ediyor ve babamın parasız burslu, yatılı okumasını sağlıyor. Babamın hayatına dokunuyor. Aslında sadece babamın hayatına değil, onun vasıtasıyla bizlerin, kardeşlerimin, hatta bizim çocuklarımızın, hatta ailedeki tüm kadınların hayatına dokunmuş oluyor. Belki bu büyük bir dokunuş, büyük bir dönüşüm. Onun dışında bizler çocuklarımızın, öğrencilerimizin gençlik ve çocukluk hayalleri, anılarını oluşturuyoruz aslında. Her şeyden önemlisi onlara kapsayıcı bir eğitim ortamı hazırlamakla, yani kendilerine ait yetkin ve güvende hissettikleri bir ortam hazırlamakla onların eğitim öğretim ortamına ilişkin iyi duygular beslemelerini sağlıyoruz. Bu anlamda mesleğimin dönüştürücü gücüne tüm kalbimle inanıyorum. Peki bir öğretmeni besleyen nedir? Pandemide öğretmeni besleyen işbirliği. Hem veliyle işbirliği, tabii çocukların o güzel bakışlarını bir tarafa koyarak ve meslektaş dayanışması. Mesleğime inancım her zaman vardı ama pandemide kendi gücümün de, daha kendi gücümün derken tüm öğretmenlerin de gücünü, önemini, değerini bir kez daha kavramış oldum. 13 Mart'ta kapanınca, birdenbire kapanınca hepimiz Bir boşlukta kaldık, belirsizliğin içinde kaldık. Çocuklar için o 13 Mart'tan sonrası bizim için çocukların akademik, bilişsel gelişimlerinden daha çok çabamız onları bir arada tutmaktı. Onlara ulaşmaktı ve pandemi boyunca şunu hissettim. Öğrencilerimin birbirleriyle bağı, dünyaya açılan pencereleri, onların okuldaki o sosyal ortamlarının, o eski güzel anılarının ve her şey bitip de gelecekte tekrar bir araya gelmemizin bağı bendim. Ve bunu bilmek bana cesaret ve güven verdi.